Öz Kastamonu Televizyonu takipçileri, Kastamonu'ya hoş geldiniz. Bilmem kaç yüzlük, kaç yüz değil, yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz elli filan kilometrelik gezimizden sonra Kastamonu'ya hoş geldiniz. Yeni telefon tutacağı aldım. Ee, beş liraya A yüz birden mi? BİM'den, BİM'den, BİM'den aldım. Şaka yapıp duruyorduk BİM'de beş milyon, BİM'de beş milyon diye. Gittik on beş milyonu aldık. Zangır zangır sallanıyor. Gittim bir tane daha aldım. Bak bu da sallanıyor bak. Allah. Arabayı beşten dörde çekmiş. İnsanın memleketi gibi yok. Yine gerçi memleketteydik de merkez başka. Kastamonu merkez. Merkez başka. Bakalım ne değişmiş üç gün. İki gün ya, ne üç gün.
Ve o çok sevdiği şarkıyı
Ne oldu, geçmiş olsun. Ne oldu, ne oldu? Oo, lastik gitmiş. Saru, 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 saru. Hop. Saru. Ha. Eyvah. Yetişebilecek miyiz? Eyvah. Alan duralım. Hak'tan geliyor bak. Ağabeyim. Geç hadi. Çar bağlamışlar. Arabalara ne bağladılar kız? Havlu mu bağladılar? Yazma mı bağladılar? Sofra bezi mi bağladılar? Ne bağladılar? Düğünün, bir düğünün önemli konuları. Arabaya ne bağladılar? Bu telefon tutacağımız iyi ama ha, oynar başlıklı. Allah Allah. Haber yok mu ya? Anlayamıyorum ki ben bunu. Hızlı konuşuyor. Zaten normalini soran. Heh. Geceler.
Bak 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 Allah aşkına bak. Hareketlere bak bak geceleyin yine. Birbirlerine vuramadılar, telaşı onun telaşesi. Durla dövüş ediyorlar şimdi. Serdar Ortaç hemşerimiz. Kastamonu'ya bir tek faydası olmayan araçlı hemşerimiz. Polis özel harekat, jandarma özel harekat. İki deli bir araya gelmemeliydi. Ben geçeyim mi, Şahinci sağ mı geçecek? Ben anlayamadım. Şahinci sinyal unuttum. İyice uykun gelmiş, git eve kalan yat. Amca. Vallahi amcanın uykusu gelmiş ya. Hayırlısıyla. İki deli, iki deli. Bu hoca hep sorumlu şoförle beni buluyor arkadaş. Bismillah de dedi. Belki de bu kadar sev. Siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ha, bak. Çılgınlaşmış insanlar ya. En kötü şey kararsızlık abi. Geçeceksen geç, duracaksan dur. En kötü karar kararsızlıktan iyidir demiş. Ha, bu güzel bir şarkıydı. Gene neye duruyoruz? Gene neye ağırlaştık? Çok eski şarkıydı bu ya. Tarkan mıymış?
Sevenlerin yanındadır, unutma. Gülümse kaderine. Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları.
Bu gece ümitlerini al koynuna, gün doğmadan unut insafsızı. Yak bütün fotoğrafları,
Allah. Kışla Parkı'na bak sen ya. Kışla Parkı Suriyeli Parkı oldu. Burada bir kere geçe denk geldiğimi hatırlamıyorum.
Unut insafsızı.
Oo, Özo, ne ettin?
Sen ne yaptın?
Hoş, hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Ne yaptın?
Arkadaşların nerede?
Gittiler.
Bırakalım.
Eve şurada zaten evim.
Hadi bana usul gidelim.
Ne yaptın?
İyi ya Allah aşkına. Sen ne ettin?
Ya ben çok sessiz, sakin geçti. <laughs> Sen yokken.
Cingana gibi sesim susmayın.